Merhaba. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş. Burası eski adıyla Cumaobası Sandıkköyü Mezarlığı, yeni adıyla da Menderes Çatalca Mezarlığı. Bugün Arife atalarımızı kabristanda ziyarete geldik. Onlar bize bir vatan bıraktı. Biz de mümkün olduğu kadar layık olmaya gayret ettik, ediyoruz. Şimdi bu benim büyük nenem. Dedemin, dedem Hacı Mehmet Ali Gürsoy'un mezarı az ileride. Babam Abdullah Gürsoy'un da mezarı az ileride. Nenem Nadire Gürsoy'un mezarı Bekir Ağa'nın uğraştığı yerde. Anneciğim de Sandıkbesi mezarı az ileride. Hanım da orada. Komşularımızla geldik. Allah kabul etsin dualarımızı. Bu nenemin mezarının üzerine biraz konuşmak istiyorum. Yani bu mezarda bir e, tahta kılıç var. Onun üstüne küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Şurada bir bir gül veya lale nergis kellesi var şöyle. Şurada bir zeytin dalı var. Söğüt yaprağı gibi. Defne olsa kalın olurdu. İnce uzun zeytin yaprağı. Şurada bir sapı belli. Şöyle bir tahta kılıç var. Allah baki, ilahi rayzai cennan eyle. Hakamın makamın cennetine hemen Sarı Halil oğlu Mustafa Ali eşi Ayşe ruhuna Fatiha, yaşı altmış beş, bin dokuz yüz kırk beş. Bu e, dedemin babası Mustafa Ali. Onun da babası Sarı Haliloğlu. Bu da büyük dedem.
Burada Türk yıldızı var. Şöyle hilal. Şöyle. Şurada da yıldız var. Bu da böyle çelengin içinde. Şöyle. Çelengin içinde. Allah baki. Ziyaretten murat bir duadır. Bugün bana ise yarın sanadır. Sarı Haliloğlu Mustafa Ali ruhuna Fatiha, yaşı yetmiş, bin dokuz yüz kırk beş. Dedeciğimle nenem aynı. Ee, şöyle dikkat edeyim de. Aynı yıllarda ölmüşler. bin dokuz yüz kırk beş. Evet, bu mezarlığın yağmur da yağıyor. Bu mezarlığın bu tarafı çok, burada akrabalarım var, sülalem var. Bir e, belgesel kitaba layıktır burası. Çalışacağım üstüne. Daha çok çekim yapılabilir. Çünkü çok asil, değerli insanlar var. Yani tarihi insanlar da var. Bu taraftaki mezarlığın adını söylemek istiyorum. Bu Kesikbaşlar Mezarlığı. Burası Kesikbaşlar Mezarlığı. Simavne Kadısı Şeyh Bedrettin ve e, Börklüceli Mustafa, Börklü Mustafa. Ondan sonra Torlak Kemal mücadelesinde burada gömülenler. Kesik başlar. Burada başı olan bir tane bu var. Başlı mezar. Ona da bir çekim yapayım yani. Bu. Bu ne? Bu başı var şimdi bir tane. Yılına bakmak lazım. Bu mezarlık olduğu gibi gidiyor. Aşağı yukarı beş bin civarında e, inanmış erleri Osmanlı İmparatorluğu Selçuk'ta, e, Efes'te, bu bizim dağlarda kesti. Büyük bir, iki tane, üç tane büyük çatışma oldu. İkisini toprak mücadelesini verenler kazandı. Üçüncüsünde de büyük bir katliam yaşandı. Burada da onlardan kalan izler var. Şöyle yağmura rağmen devam etmek isterim. Şurada bir nakış var. Yine yağmur fazlalaştı. Bugün bütün ölmüşlere Allah rahmet eylesin. Bütün dostlarımızın, arkadaşlarımızın anneleri, babaları, dedeleri, neneleri, evlatları, kimler öldüyse onlara rahmet diliyorum. Ee, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.